Günaydın arkadaşlar. Bu sabah e, Tataryeğenağa köyün karayolunda yürüyüş yapıyorum. E, önümüzde un fabrikasını görüyorsunuz. Diğer tarafta mezarlığı. Ama o tarafa geçmek istemiyorum açıkçası. E, sadece e, köy kısmını ve köyün içinde gezmek istiyorum. <laughs> Biraz da köpeklerden korktuğum için olabilir. E, ağaçlarımızı Allah'tan hiç kimse dokunmuyor. Çok seviniyorum. İnşallah bu ağaçlar kesilmez. Özellikle söğüt ağaçlarımız, yani bilmiyorum. Ee, ama oldukça yaşlı olduklarını tahmin edebiliyorum. Ee, her taraf yine kuru, yine sarı, ee, yeşil rengi bir türlü göremiyorum ben. Çünkü e, bin dokuz yüz seksen yılında Viyana'ya e, taşındım ve e, kırk senedir yaz geldiğim için maalesef e, memleketimi e, yeşiller içinde, dolu dolu renklerle görme, görmek bana nasip olmadı. E, ama e, olsun. E, ben bu kuru, bu sarı e, renkleri de çok seviyorum Allah'tan. Köyümüz e, oldukça bakımlı. E, çok fazla böyle kırık dökük e, bir şeyler kalmadı. İnsanlar ciddi anlamda burada yaşıyor ve bu yüzden de çok zevk alıyorum. Ee, birçok gelene de, gelen misafirlere de bayağı bir şeyler anlatıyorum. Neler var bizim köyümüzde? İşte A V M var, kütüphane var, <laughs> belediye var <laughs> gibisine. Bazen böyle espriler yapıyorum ama bunların hiçbirine ihtiyacımız yok değil mi? Köye gelme niyetimiz ne A V M, ne kütüphaneler, ne başka bir şey. Köyümüze gelmek, sessizliğin tadını çıkartmak. Biraz gerçek olan hayatta neye ihtiyacımız var? Onun hakkında düşünebilmek, geldiğimiz yeri unutmamak, büyüklerimize gidip onların elini öpmek, mezarda zaman zaman gözyaşı dökmek, hatırlamak ve bu dünyada belki de bir iz bırakmaktır. Yabancı gelip yabancı gitmeyelim, değil mi? Bu köyde bir olay var. Bir kısmı katılıyor, bir kısmı diyor ki öyle bir şey yok ama aşağı ve yukarı mahalle meselesi. Onu hala tam çözmüş değilim. Bu yüzden şu an biz aşağı mahalle miyiz, yukarı mahalle miyiz anlamış değilim. Ama benim tahminim bu taraf aşağı mahalle, bu tarafta yukarı mahalle. Bayram Emmi'nin kısmı. Ama çok da yüzde yüz emin değilim. Ben bu köyde e, yıllardır geçmişimdir bu, kar-, bu karayolda. Çünkü biliyorsunuz Başköy arka tarafta ve ben Başköylüyüm. Ee, babam Başköylü, annem Gecekli ama babam yarıdan da Gecekli. Teyze çocukları bilmeyenlere burada ek bilgiydi bu. Ve biz bu yolda geçtiğimizde Ben bu, bu köyü o kadar benimsemezdim. Biraz fazla yaşlı insanlar olduğunu düşünürdüm. İşte gençlik, cahillik. Biraz da büyük konuşmuşum zamanında. Asla bu köye gelin gitmem dedim. <laughs> İşte geldim. <laughs> Ne mutlu Tatariyena köyü. Onların gelini oldum. O haricinde neler demedim. Yıldız soyadında da çok hoşlanmazdım. İşte soyadım da Yıldız oldu. Öyle işte. Olsun. Bakar mısınız? Ne güzel. Motorlar haricinde gerçek anlamda bir ses duymuyoruz. Kuş sesi var. Doğayla birim şu an. Evet. Bu yolda geçerken ilk gördüğümüz ev rahmetli Bayram emmimin evi. Çocukluğumda da çok sık uğrardık babamla. Ve onun çok ilginç bir evi vardı. Evine bir kat yukarıya çıktıktan sonra böyle oturma odasında aşağı gözükürdü, böyle ortasında böyle bir delik gibi bir şey vardı. Ve ben hep heveslenirdim. Bir gün benim de böyle bir evim olsun isterdim. Evet. O haricinde bu tarafta kalanlar hakkında çok büyük bir bilgim yok. Çünkü doksan üçte evlendim geldim. Ve buradaki evler ta o zamandan beri boştu. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Bayağı etkilendim. Ee, biraz da duygulandım açıkçası. Çünkü e, yirmi sekiz sene olmuş ben buraya gelen geleli. Ve ilk defa köyümüzde ciddi anlamda yalnız bir şey yürüyüş yaptım. Ee, biraz heyecan da vardı çünkü e, alışkın değilim. Genelde hep yanımda çocuklar oluyor, eğitim oluyor ya da başkası oluyor. Mutlaka birlikte yürüyoruz. Ee, o şekilde de geliştiği için yani yasak falan olduğundan değil. Ama bugün böyle <laughs> yok dedim. Ee, ben köyümün içinde kendim gezeceğim ve düşüncelerimi sizinle paylaşacağım istedim. Evet, şu an tam köyümüzün ortasındayım diyebilirim. Ee, karşı tarafta e, Rıza Süllü'nün evi var. Ee, yanında ya da arkasında e, Said Emmi'nin evi var. Ee, onun arkasında Ramazan Bahadır. Onun yanında İbrahim Bahadır e, şeklinden devam ediyor. E, yolda zaten size Bayram Emmi'nin evini gösterdim. Bu tarafa doğru geçtiğimizde de işte Ayşe ablam, e, muhtarımız Ali, e, ortaya doğru yürüdüğüm zaman e, Süleyman Süllü, Hacı Süllü, Kudret Süllü'nün e, evleri var. E, bu tarafta e, Yeter ablam ve Sezai abimin evi var. Onların bahçesini ayrı çok seviyorum. Yeter ablamı zaten ayrı çok seviyorum. Ee, burada bizim tamirathanemiz mi denilir? Türkçesini bilemiyorum. Ee, Doğan abinin <laughs> e, çalıştığı ve ürettiği, ne diyelim onun ismi ne oluyor acaba? Türkçesini merak ettim. Tamirathanesi diyelim ya. Türkçe anca bu kadar yetiyor. Mağdur görün. Camimizi de görüyorsunuz aynı zamanda. Evet. Ama her yerde gerçekten çok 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 böyle huzur verici bir atmosferdeyim ya. Ee, zannedersem yani böyle beş yıldızlı bir otelde bu kadar dinlenemezdim. Yani insanın beyni ve ruhu dinleniyor. Bu sessizlik, bu sakinliğin içinde. Ee, Münir abinin evi. Yanında Döndü bibimin evi. Bu taraftan hiç gitmiyoruz. Öbür taraftan dolanıp gidiyoruz genelde öbür tarafa doğru. Ee, köyle ilgili başka size ne anlatabilirim? Köyde yürüyüş yaparken tek korktuğum şey köpeklerdir. Ee, o haricinde bir şeyde korktuğumu hatırlamıyorum bugüne kadar. Hmm. Evet arkadaşlar. Turum bitmek üzere. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ee, ben birçok şey hatırladım. Sizinle paylaşmadım tabii ki ama <laughs> birçok şey hatırladım. İlk e, geldiğim senelerde burada yaşadıklarımla ilgili. Ee, duygulanmamak elde değil. Kimler gitmiş dedim ya. Hep böyle e, konuşurken ve içimdeki sesle konuşurken e, şunu dediğimi fark ettim. Rahmetli, rahmetli, rahmetli. Evet. Zaten en son olarak da rahmetli Alim emmim ve Kahraman abim oldu. Her ikisinin de mekanı cennet olsun. Toprakları bol olsun. Ama işte eninde sonunda bir gün gideceğiz. Burası da Vahide emmimin evi. Vahide emmimle biz az oturup az kritikler yapmıyoruz. Vahide emmim benim gibi e, konuşmayı çok seviyor. Birbirimizin söz hakkını e, sürekli çalmak için var gücümüzü kullanıyoruz Vahide emmimle. O şiirler okumaya başladı. Ve ben de zaten Aşık Hasan'ın torununun torunuyum. <laughs> Yani torununun çocuğuyum. Ee, içimde bir şairlik e, olmasa da konuşmak çok hoşuma gidiyor. İnşallah. Ama boş konuşuyorsun diyenler yoktur. Varsa da dinlemeyin derim kardeşim. Dinlemeyin, ne fark eder. Ben de biraz konuşayım artık. Arka tarafta da Necati dayım.
Necati dayımın e, Erbakan derlerdi. Hep şaşırırdım yani. Bu adamın adı Erbakan mı, Necati mi derdim. Ama <laughs> Necati dayım Erbakan'ı sevdiği için kendisine Erbakan denilmesini istemiş. <laughs> O da çok hoş. Biliyorsunuz Necati dayı bu köyümüzün en değerli e, şairlerinden bir tanesi diyebilirim. Yani Baydemim de bir o kadar artık e, bu konuda başarılı olsa da Necati dayım tabii ki bir ustadır. Biz de öğrencisiyiz bile diyebileceğimi zannetmiyorum. Yani öğrenci olarak bile göremiyorum kendimi. Evet, burası da Necati dayımın evi. Sonra kaynımın evi Murat Yıldız. Yanında bizim evimiz var artık Fikret'le. Ve İbrahim abimler de artık buraya ev yaptılar. Köye dönüş diye bir şey olacak gibi gözüküyor. Öyle olduğunu ümit ediyorum. Emekliliğimde köyümüzün daha cıvıl cıvıl, daha kalabalık ve daha dolu dolu olmasını istiyorum ben. Zannedersem bu yüzden de sizinle bu e, videoyu paylaşmak istiyorum. Çünkü köyümüze geri dönün demek istiyorum artık. Herkes gitmesin, artık dönelim. Artık biraz da kendi memleketimizin güzelliğinin kıymetini bilelim ve görelim. Ee, ben dünyada birçok yeri gezdim ee, ve birçok şey gördüm. Evet, çok muhteşem, çok bakımlı, çok e, olağanüstü güzel yerler var. Ama insan her zaman geldiği yeri özlemeli ya. Çünkü ben buradayım ama ben burada e, benim. Beni tanıyan insanlar var. Ben bu toprağı tanıyorum. Ve ben buraya aitim. İnsan ait olduğu yeri istiyor. Belli bir saatte sonra. Hani güzel uçtular. Bunun değerini bilmek çok önemli.
Köylü kızı.
Köylü kızı. Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Deli kız.
Köylü kızı. Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı. Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı.
Köylü kızı. Deli kız.
Deli kız.
Yengeciğim seni çok seviyorum canım benim.
Sarı gelinim, abidinim benim.
Köylü kızı.